Selamlar arkadaşlar, Scainter Crypto kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıkta da gördüğünüz gibi bir günde ROI attıran oyunu göstereceğim sizlere. Tabii ki de Ponzi bir oyun arkadaşlar. Her hepsinde olduğu gibi Avalanche ağında bir oyundan bahsedeceğim sizlere. Oyunumuzun ismi Rock Game. Oyunda çok yapmanız gereken hiçbir şey yok. Hatta şöyle görüyorsunuz, kartlar buradan geçiyor. Oyuna giriş vesaire hepsinden bahsedeceğim. Gece 3'te girdim. Hani finalden çıktım gibi şu an videoyu çekmeye geçtim. Birazcık geç oldu hatta ama çok da geç sayılır mı? Tabii ki de bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir ama size kalmış bir şey. Arkadaşlar oyuna girişimiz şu an minimum 20.000 olması gerekiyor. O da AVAX olarak baktığımızda 1.6 AVAX'a fiilerle direkt düz 1.8 1.9 atarsanız kesinlikle sorun yaşamadan giriş yaparsınız. Onu şimdiden söyleyeyim. 20.000'e giriliyor ama şöyle bir şey. 20.000 geçtikten sonra artık 40.000 arkadaşlar. Yani o da belki bu videoyu izlediğinizde 40.000 olmuş olursa da 3.3 fiilerle falan 3.5, hatta görüyorsunuz sürekli fiyatı değişiyor. DX'den bunun linkini de atarım sizlere takip etmek isterseniz. Burada bir kere oyun token'ına göre fiyat artıyor. Ne oldu bir anda? Sanırım bug'a girdi site. Aynen bug'a girmiş. Arkadaşlar oyunun mantığını şöyle sizlere anlatmam gerekirse, dediğim gibi 20.000'e şu an video çekerken bahsediyorum. 20.000'e bir tane karakter alıyorsunuz. Bu karakter şansınıza %8 ihtimalle gold, %90 ihtimalle bana çıkan common gibi ve %2 ihtimalle diamond. Diamond çıkarsa 10 avax falan ediyor. Hatta satıp böyle normal alıp inanılmaz kar edebilirsiniz. Ha, çıkmazsa normal regular çıktığında da şu şekilde oluyor. Arenaya geliyorsunuz. Karakteri burada açıyorsunuz zaten. Üstte kastığınızı gösteriyor. İşte her common'ın da sanırım farklı can ve AD'leri var. Burada AD falanınıza göre ve size en düşük boss'u veriyor tabii ki de. Burada upgrade ve claim edebiliyorsunuz. Claim edebiliyorsunuz istediğiniz zaman ama ufak bir fee ücreti ödüyorsunuz. Ben yanlışlıkla dün claim ettim. Hemen şöyle göstereyim sizlere. 765 claim etmişim. İçeride de 5900 640 var. 5940 var. Yani şu an ben gece 3'ten bu yana hemen ne kadar kastım size söyleyeyim. 700 orada. Direkt düz hesap 7500 diyelim. Şöyle TT USDT yapalım, daha rahat görelim. Şu an gece 3'te girdim. Şu an 45 dolar çıkarmışız. Dediğim gibi ortalama 1,5-2 günde ROI'si var şu an. Tabii ki de size çıkan karakter daha iyiyse, hatta Diamond çıkarsa dediğim gibi ya da Gold satıp daha iyi, daha düşün alıp direkt karla oynayabilirsiniz. Hiç kafanıza soru işareti kalmaz.
Oyunun karakteri açtıktan sonra yapmanız gereken tek şey çok basit mantık. Fight diyorsunuz, bilgisayarı kapatsanız da, A değiştirseniz de ne yaparsanız yapın bu kasmaya devam ediyor. Zaten açtığınız karaktere göre bir size kazım rakamları veriyor. Ona göre kendi hesabınızı yapacaksınız. Burada tek dikkat etmeniz gereken, yani şu an videoyu çekerken Mint kısmı 2000 daha olmadı. Olduktan sonra girişler 4000 olacak arkadaşlar. Buna kesinlikle dikkat edin. Hani yatırım tavsiyesi değildir ama ben kendim girdim. Sizlere de söylemek istedim. Oyunda çok anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Arkadaşlar white paper'ında da çok anlatılacak da bir şey yok. Çünkü hani gelen karakterinize göre olduğu için hani fight falan diyor ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani bahsedeceğim burada Tokenomics'ten bahsedebilirim ve likitinden bahsedebilirim. Şu an 87K. Çok al satçılar var bu arada. Çok fazla fiyat değişikliği yapıyor ama bir yerden sonra şu anlık en azından düşmesine izin vermiyorlar. Bir yerden sonra çıkmasına izin vermiyorlar. Bu şekilde giderse zaten ortalama birkaç saatler içerisinde ben ROI'mi atıp ondan sonraki hepsi kar olarak kalacak. Videoyu da hemen yükleyeceğim zaten. Eğer isterseniz kendi fikriniz, yani kendi iradenizle girmek isterseniz girebilirsiniz. Oyunun linkini, DEX'ini falan hepsini aşağı bırakacağım. Bu arada alımı aldıktan sonra token'ı da ekleyeceğim bu arada. Direkt bu arada şeyden alıyorsunuz. Onu da göstereyim. Mint dedikten sonra buradan gördüğünüz gibi 20.000'e açıyorsunuz. Bu kadar. Yapmanız gereken hiçbir şey yok. Oyun inanılmaz zaten bildiğiniz gibi kendi kendine oynayan bir oyun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle bu tarz oyunlardan haberdar olmak için. Mesela bu oyunu bir yarın ya da 2-3 gün sonra izleseniz belki de bitmiş olacak ya da çok geç olacak. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.